Merhaba, bu videoda sizlere sebze ve meyve kurutmalarında jeotermal enerjinin öneminden bahsedeceğim. Ülkemiz sebze ve meyve üretiminde yüksek seviyede çeşitliliğe ve bolluğa sahiptir. Fakat üzülerek söylememiz gerekirse Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre sebze ve meyvelerin yüzde otuz beşi tarladan sofraya gelene kadar israf edilerek çöpe atılmaktadır. Bu ürünleri korumanın en iyi yöntemleri meyvenin konserve yaparak, dondurarak, reçel ve salça yaparak ve son olarak kurutularak saklanmasıdır. Böylece uzun süreli raf ömrü sağlanabilir. Kurutma dışındaki diğer yöntemler oldukça maliyetli yöntemlerdir. Kurutma ile meyve ve sebzeleri saklamak ise daha ekonomik bir yöntemdir. Kurutma teknolojisi ve modelleri ise oldukça çeşitlilik arz etmekte olup bunlar konvansiyonel kurutma, freeze dry ve infüzyonla kurutma gibi metotlardır. Bu metotların hepsi kendi sahasında anlamlı ve önemli olup sebze ve meyveye ayrı değer katarak ülkemiz ihracatında önemli rol oynamaktadır. Jeotermal enerjinin konvansiyonel kurutma teknolojilerindeki önemi ise jeotermal enerji kaynağı doğası gereği genel itibariyle kırsal bölgelerde bulunmaktadır. Jeotermal enerji ile yapılacak faaliyetlerin kırsal bölgede bulunması göçü önleyip istihdamı arttırır. Yenilenebilir enerji kaynağı olduğu için burada kurutulan ürün daha çok talep görür. İşletmedeki enerji ve ısınma maliyetlerinin düşürülmesi açısından oldukça avantajlıdır. Karbondioksit emisyonunun azaltılmasında önemli bir role sahiptir. Sebze ve meyvelerin jeotermal enerji ile kurutulması, diğer konvansiyonel kurutma yöntemlerine göre daha kaliteli ve verimli ürünlerin yetişmesini sağlar. Diğer konvansiyonel sistemlerde enerji maliyetleri yüksek olduğu için enerji fırın içinde döngü yapmakta, belli nem oranına ulaşınca sıcak hava dışarı atılmaktadır. Jeotermal enerjide ise maliyetin düşük olması sebebiyle sebze ve meyvelerin kurutulmasında sıcak hava tekrar döngü yapılmadan akıp gitmektedir. Bir diğer deyişle dalında kurutma gibidir. Kurutulmuş meyvelerden beklentimiz geleneksel yöntemlere göre daha sağlıklı ve hijyenik olup lif bakımından daha zengindir. Yüksek oranda enerji verir. Jeotermal kurutma fırını ise sıcak hava üreten santral kabini içinde kurutulacak ürünlerin bulunduğu kurutma tünelinden ibarettir.
Burada asıl soru, jeotermal kurutma işleminde minimum ve maksimum sıcaklıkların ne olacağıdır. Minimum sıcaklıkla eğer tıbbi aromatik bitkiler kurutuluyorsa, sıcaklık kırk beş dereceyi geçmeyecek şekilde ayarlanmalıdır. Meyvelerde de maksimum sıcaklık yetmiş dereceyi geçmeyecek şekilde ayarlanmalıdır. Burada kademeli sıcaklık uygulayarak kurutma yapılmalıdır. Aksi takdirde meyveler karamelize olabilir. Sistem ilk kurulduğu yıllardan günümüze kadar çeşitli yazılımlar ile geliştirilerek hizmete sunulmuştur. Sonuç olarak meyve ve sebze kurutmalarında geleneksel yöntemlerden hijyenik ve modern yöntemlere geçerken jeotermal enerjinin kullanılması maliyeti düşürürken lezzeti arttırmaktadır.